Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle Philips MG5940 modelini ıslak kuru saç sakal tıraş makinesini kutusundan çıkarıp ilk izlenimlerimizi sizlerle paylaşacağım. Hadi kutusundan çıkartarak videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi ürün incelememize kutu açılışıyla başlıyorum. Öncelikle ürünümüz bir kutu içerisinde böyle bir şeffaf poşetle geldi. Şöyle poşetinden çıkardığım zaman ürünümüz şöyle bir güvenlik bandı mevcut. Kutu içerisinde neler var, kutu üzerinde neler var diye bir baktığım zaman Philips'in bu 5000 serisinde arkadaşlar 12'si bir arada bir özellik söz konusu. Yani 12 tane başlık vaat ediyor. Şurada 11 numaralı bir ayar var. Bu bize 0,5 ile 16 mm arasında kesme santim açısı verdiğini yine bize söylüyor. Yine kendi kendine bilenen bıçakları olduğunu yine bize söylüyor ve 1 saatlik şarjla da 120 dakika yani 2 saat kullanım imkanı verdiğini söylüyor. Bu tıraş makinesi bize yine sakal, saç ve vücut temizliğinde kullanılabildiğini yine belirtiyor. Bu da güzel özelliklerinden. Yan çevirdiğim zaman bu tarafına baktığım zaman ise ne var diye bakıyorum. Burada bir sakal sensörü olduğunu söylüyor. Burada sakalların sıklığını ölçtüğünü ve 128 kat, saniyede 128 kat daha farklı, daha hızlı sakalları kestiğini yine burada belirtiyor. Yine burada kullanım alanları ile ilgili de bir örnek yine mevcut. Philips'in 5000 serisi olan bu MG5940 modelini yine şöyle bir baktığım zaman üzerinde bir adet LED bildirimi bulunuyor ve üzerindeki yazısıyla ıslak ve kuruda kullanım imkanı sunması bence güzel bir tarafı. Şimdi kutusundan çıkartarak devam ediyorum. Evet, üzerindeki dillere baktığım zaman üzerinde İngilizce bir açıklama da pek göremedim. Türkçe de göremedim arkadaşlar. Yalnız şurada bir QR kod var. Bunu tarayarak Gum Tribal uygulamasını indirebilirsiniz diyor. Evet, uygulama bize ürünle ilgili bilgiler verecektir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle kaldırdığım zaman bizi şöyle bir kutu karşılıyor. Cihazımız sol tarafta. Tutuş hissiyatı gayet güzel. Ele oturuyor. Şurası yumuşak. Burası sert. Bir tane butonumuz var. Şurada bir tane bildirim ledi. Şarj noktası alt tarafta. Şunu yana koyarak devam ediyorum. Şurada küçük kutularımız var. Bakalım birinci kutu. Gerçi böyle aynı şeyler açılıyor gibi. Şunu kaldırdığımda kendi kutusunu şöyle, şunu şuraya koyalım önce. Burada bir avuç ucumuz çıkıyor. 16 milimetrelik büyük olan. Bir tane ayarlı var. 3 ile 7 arası ayar yapabildiğiniz. Şu şekilde. 2 numara. Bu 1 numara. Yani kirli sakal için 1 numara gayet ideal oluyor diye biliyorum. 9 numara, bir de 12 numara başlıklar mevcut. Şurada ne var diye bakıyorum. Bir adet şöyle bir başlık var.
Şurada ne var? Burada burun temizleme aparatı yine burada ne çıkıyor. Bir adet şöyle bir ince yine burun temizleme için sanırım kullanabileceğimiz bir uç yine çıkıyor. Temizleme fırçası. Bir adet şöyle body demiş, 3 mm vücut temizlemesinde kullanacağımız bir uç çıkıyor. Beyaz, diğerlerinden farklı renkte. Şu tarafta ise bir adet şöyle kullanma kılavuzu. Hepsini birleştirmişler. Türkçe var mıdır merak ediyorum. Bir adet şarj kablosu içerisinden çıkıyor. Üründe şarj adaptörü bulunmuyor diye biliyorum. Ama bu adaptör, herhangi bir adaptörü kullanabilirsiniz. Şöyle bir şarj adaptörü içerisinden çıkıyor. Şu alt tarafa baktığım zaman 5 volt 1 amper ihtiyacı olduğunu söylüyordu. 5 wattlık bir adaptörünüz varsa, yani şu anda standart bir telefonlarda 18 watt, 30 wattlık telefon adaptörleri mevcut. Dolayısıyla onları taktığınız zaman bir saat içerisinde kendini şarj edecektir. Bir de içerisinden küçük bir çanta çıkıyor. Bakalım çantamıza. Evet, küçük diyorum ama bayağı üzerinde Philips yazısı var. Bütün malzemeleri çok rahat içerisine alacak gibi duruyor. Onu da şöyle koyalım. Evet, kutu içeriğimiz de böyleydi. Evet arkadaşlar, şöyle ürünümüze şöyle bir baktığımızda, bir çalıştırmak istediğimde şurada turuncu bir ışık bildirim yanıyor. İçerisinde herhangi şu anda şarj yok. Onu anlıyorum. Şarj etmemiz gerekiyor. Ama bu ürün başlıkları nasıl takılıyor size onları göstereyim. Öncelikle şu ön tarafı takıyorsunuz. Arkaya doğru bastırdığınızda ürün başlığını takmış oluyorsunuz. Yine aynı şekilde arka taraftan parmağınızla itlediğinizde ürün başlığı çıkıyor. Yine kendisinin ön taraftan itlediğinizde, yani normal tutmanız lazım. Bu şekilde içeriğini açabiliyorsunuz. Varsa burada kıllar, bunları temizleyebiliyorsunuz. İlk önce kendisinin şurada bir yağlı bir şekilde geldiğini görüyorum. Ama içerisinde herhangi bir yağlama aparatı çıkmadı. Yani bu ürün ıslak ve kuruda kullanılıyor olması bence avantajlarından bir tanesi. Yani tam olarak duşta kullanmasanız bile duştan çıktığınızda ıslak sakalınızı kesebiliyor olmanız bence bir avantaj. Şurada farklı olarak şöyle bir ayarlı başlık var. Şu ayarlı başlığa bakmak istiyorum. Yine önden tutarak şöyle değiştirdiğinizde şu ön taraf yukarı doğru kalkıyor. Bu da farklı ölçeklerde 3 ve 7 arasındaki ölçeklerde saç ve sakalınızı kesmenize olanak tanıyor. Ele oturan bir yapısı var. Gayet güzel. Tam şu baş parmağın, şu işaret parmağınıza denk geliyor. Şimdi isterseniz ben bunu bir şarj edeyim. Bir saat şarjı takayım. Daha sonra ilk izlenimlerimden sonra sizlerle ilk düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce Philips'in başka bir tıraş makinesini kutusundan çıkartıp incelemiştim. Şu anda gördüğünüz videosunu izlemek için kartları kullanabilirsiniz. Şöyle hepsini bakalım koyalım içerisine.
Evet arkadaşlar, Philips MG5940'ı kısa bir deneme süresinden sonra öncelikle şarj süresinden bahsetmeliyim. Şarj süresi oldukça hızlıydı. İlk şarjımızı yaptığımızda beyaz led yandıktan sonra led söndüğü anda şarjı tamamladı. İlk şarjı oldukça hızlıydı. Yaklaşık yarım saatte ilk şarjı tamamladığını söyleyebilirim. Kendi uygulamasında 1 saatte şarj olduğu söylüyor. Belki ilerleyen zamanlarda bu süre biraz uzayabilir. Diğer nokta, dokümantasyonlarına baktığımda içerisinde Türkçe bilgi de bulunuyor arkadaşlar. Nasıl kullanacağınız ilgili bilgiler genelde şematik olarak belirtilmiş. Genel bilgiler ve dikkat edilmesi gereken noktalar da Türkçe olarak belirtilmiş durumda. Bu ürüne dikkatimi çeken önemli özelliklerden bir tanesi de sesi oldu. Evet, ses bir önceki tanıttığım versiyonda, bir önceki denediğim versiyon için diyeyim, %50 tahmini olarak söylüyorum tabii ki, daha az ses çıkardığını fark ettim. Bence bu çok güzel bir özellik olmuş. Ayrıca bu kutu üzerinde bir QR kod var. Bir uygulamaya yönlendiriyor sizi arkadaşlar. Bu uygulamaya girdiğimde uygulama bizim Türkiye'de maalesef çalışmıyor. Bu ürünle ilgili bir diğer nokta da bu ürünü Philips'in Philips.com.tr'ye girdiğinizde ürünü kaydediyorsunuz. Ürünü kaydettirdiğinizde otomatik olarak 2 yıl ürün garantisi başlıyor. Buraya faturanızı da ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra fatura arama derdinde bulunmuyorsunuz. Ayrıca burada size bir otomatik uzatma önerisi de bulunuyor. Bunu açtığınızda garanti süresi 60 aya kadar uzadı. Bu bilgiyi de vereyim. Bunu muhakkak kullanın. Bu bilgiyle videonun sonuna geldim. Bu ürünle ilgili soru, görüş ve önerileriniz varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.